Sürekli karnınızın şiş olduğunu mu hissediyorsunuz? Yemeklerden sonra rahatsız edici bir doluluk mu yaşıyorsunuz? Bu durumun sebebi düşündüğünüzden çok daha farklı olabilir. Şişkinlik çoğu zaman basit bir sorun gibi görünse de aslında vücudunuzun verdiği bir uyarı olabilir. Mesela, gluten, laktoz ya da fruktoz hassasiyetiniz varsa, fark etmeden tükettiğiniz bu besinler sindirim sisteminizi zorlayabilir. Bağırsaklarınızdaki yararlı bakterilerin azalması da sindirimi yavaşlatır ve gaz birikmesine neden olabilir. Bunun yanında stres, hızlı yemek yeme, lokmaları iyi çiğnememe ve fazla hava yutma da şişkinliği artıran faktörlerden biridir. Az su içmek ve liften fakir beslenmek de bağırsak hareketlerini yavaşlatarak benzer sorunlara yol açabilir. Kısacası şişkinlik, sadece rahatsız edici bir his değil, bazen sindirim sağlığınızla ilgili daha büyük problemler hakkında ipucu veren önemli bir sinyaldir. Bu sinyali göz ardı etmeyin ve sebebini araştırmaktan çekinmeyin.